Enes abi bizim gidelim.
Heh.
Gel bana gel, bana gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Tepe mage'i gördün mü Kirve? Buradan çıkılıyor mu?
Yok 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 bekle. Yok. Düştüler düştüler düşmediler gel. Birliğe vursan ölsün o. Arkadakiler kim? Şiklet gorilla gel. Boş ver.
T P please.
Bir base yap. Sağ toplayacak. Bekle destar sasla. At vur. Atma Z Z Z Z Z. Atma. Kullanma des. Bekle arkaya atlayacaklar. Aynen. Dön arkanı. Dön arkanı. Dön arkanı. Destar sasla. At vur. Aldım onu. Z tara Z tara Z tara. Çok güzelsiniz. Ayık oynayın. Ayık oynayın. Bekle sağ bir sağ bir. Aşağı aşağı aşağı. Boğula doğru koş. Var mı bir link?
Var.
Önüme geç, önüme geç, önüme geç. Destar Mage'de. Koş, at vur. Kanka at demedim ama. Çok ne yaptın lan?
Kanka yarın yokmuş gibi bir link attı.
Bu yetişemedik ona.
Bekle. Aldım. Sapattım kafana. Gel gel.
<laughs>
Ya dedim ya <laughs> yeni indirdim biraz.
Gel.
Adamsın lan.
Destler bende. Lan sikeyim ya. Destler yağcanda at vur.
Emin evin parasını ödüyoruz. <laughs> Emin evin taksitini ödüyoruz.
Çık çık. Tohum atsana.
<laughs>
Tamam lan. Amına koyayım ya. Lan.
O çift linki gördükten sonra
Kirve gözlük ki, ki, kirve kirve birlikten sonra gözlüğü çıkarıp attı amına koyayım. <laughs>
Bire geç gel, bire geç gel. Bire geç gel. Yayını açmıyorum ki artık. Sapattım kafama, bire geç. Bire geç, bire geç, bire geç bana gel.
Adam yayıncıları.
W yap, W yap, W yap, arkan geliyor. Arkan geliyor. Bak arkana meleği var ya Angel'larla. Dön arkanı, yürüyerek koş. Bas Angel vur yere. Çık geri. Çık. Çık. Çık gel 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 gel. İşte kanka bak hani güzel bir mage'le oynadım bak ne kadar daha demin keyif aldığımızı gördünüz. Hani üç dakikada beş dakikada üç üç önüm var.
için
Koş. Koş. S- sana kötü, kötüsün demiyorum kanka. Yani at vur Mage'ye. E, şey Asas'a.
Z tara. Z tara çıkma. En soldaki mage'ine dön vur. Birli. Elle tut. Vur birli. Sağdaki birliğe vur. Soldaki birliğe vur. Devam et. Kafana eko hazır. Vur yere. Tamam kaçtılar gel. Aldım on k, ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Çık geri gel bana. W yap. W yap bana. Dester bende at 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 at. At buradan buradan dön arkana eko hazır. Bas incir vur yere. Arkana lan. Aa. Aldım on k. Çık geri çık. Birliğe vur. Birliğe vur. İç içe birliğe vur. Kapalı oynasanıza kanka. Nereye kay- kayboluyorsunuz? Niye kafamdan kayboluyorsunuz? Allah Allah. Ben mi atak yapacağım? Kapalı oyna. Dön önüne eko hazır. Vur sollu. Sollu vurma. Sağlı gel. Dester bende. Koş. At at at. Birliğe vur. Birliğe vur. Dön önüne eko hazır. Vur yere sağlı. Vur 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 düşsünler. Z Z Z Z Z. Sür sür ama sür. Sür sür. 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 Magesine koş. Koş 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 koş. Asas koş magesine. Koş. En sağ magelere koş. En sağ magelere koş. Dester asasta yaklaş. At vur. Çık geri çık çık. Yarcan tek. Pala tek. Pala ölme. Tamam Tomrat Tomrat. Mage çekme oraya. Onlar senin yer. Sen çekme. Botman'a gel. Tomrat Batman'a gel. Batman'a gel. Batman'a. Atman Atman. Kayanın dibinde ay ay. Gel W.
Zindan event ne la?
Zindan mı var?
Zindan event varmış.
on birde, on birde.
Vay. Gel.
O ne, o ne abi?
Zindan işte.
Zindan kristal falan düşüyor. Tarantula odası var ya. Onun içinde oynuyorsun.
Ha okey okey.
Evet orası. Sağlı, sağlı Z Z Z Z Z. Z Z Z Dead Code'da vardı ya. D Z Z Z Z Z Z Z Z Z önüne önüne var mı önüne?
Koşuyorum.
Var var.
At vur sağlı.
Evet.
Kanka atamadın ama.
Allah'ım ya.
Blink nerede?
Ben anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Geriye bir link atıyoruz kanka.
Abi kanka asas tutuyorum state boş ver. Tomat gel. Sen sen de T P yap kanka. Botman'a geç. Yürü bana doğru gelin.
Ey gidi rahmetli Salavat.
<laughs> Gel önüne yürü. Es yapsana. Vur şu manueli. Bak en sağ en sağ koş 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 şey ee, pala koş sağ bir.
Oğlum Draki şey açtı lan Ballı Dümen.
Gördüm gördüm gördüm. Ciddi.
Oha.
Pala koş pala koş sol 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 sol. At vur. Körsünüz değil mi?
Çok gerideyim ya. Çok gerideyim.
Kör.
Vallahi tuttum bir şekilde de.
İçindekini oynuyorum.
Çık geri çık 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 çık. Ayık oyna. Sağ vurdu. Al onka. Aldım ben aldım ben aldım ben ama öldük. Yarcan koş tek başına vur. Angel da bas.
Ananı sikeyim. iki K P L'leri kaldı.
Kafana oyna, kafana oyna, kafana. S yap, çık çık çık, S yap, çık, S yap, çık, S yap, çık, S yap, çık, ölme. Çıksana, bana çık, bana çık, bana çık, bana çık. Tepeye gel, tepeye gel. Şimdi birliğe vur, koş birliğe vur. Çık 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 çık, şu meleği hiç oynama hatta. Çık çık çık, bana gel, bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Devam et, tepeye çık, tepeye çık. Çık tepeye, rahat oynayalım, çık tepeye. Koş karşıya kan, karşıya koş. S yap, S yap, S yap. Bekle, oraya da gitme. Koş şimdi oraya, koş şimdi oraya. Koş. İç içe gir, iç içe gir. Destler asasla. Koş koş koş. Bırak orayı, bırak orayı. Sol devam et. Destler asasla. At bunu bas.
Çok gerideyim. Pardon.
Sür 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 sür. İçindeki birliğe vursana. Birliğe vur, birliğe. Birliğe vur. Bak dağılmayın. Rica ediyorum birliğe vur lan. Ulan. Gel tepeye topla. Çık geri bana gel. W yap bana. Bana yap, bana yap, bana gel, bana gel, bana gel.
Değişik bir yaratık var abi orada.
Bana gel. Azo vursana, Azo vur. Koş Azo vur, Azo vur.
Yanında sanki.
Azo vur. Destler bende yaklaş, destler bende yaklaş. Koş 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 koş. Hiç durma, koş. Koş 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 koş. At geçirme sağlı. Adım at. Vur yere. Bacını sikeyim ben. Yemedi. Ne yapayım ki? Geç ikiye gel. ikiye geç gel. Kaç kişiniz kaldı?
Çok ya bende. Bana bak.
otuz.
Tamam, bende de otuz. Koş. Koş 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 koş. Pala kirmem. Sağ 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 sağ. Devam et. Belli. Öldüler. Sola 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 sola. Destler palada. En sağ ortaya. Ortaya. At vur. Önüne doğru, önüne doğru, önüne doğru vur, önüne doğru vur, önüne doğru vur. Z Z Z. Sol toplu, solda incir, solda incir, sol dön işte hemen. Çevir, tır çevirmiyorsunuz lan. Pa de, punch atla vur yere. Punch atla vur yere. Ta tara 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 tara. Hızlı oynayayım biraz amına koyayım ya. Tara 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 tara. Destler bende yaklaş. At götürme vur yere.
Ah! Diye sattım öldüm.
Yok bir şey yok. Ayıp be, her şeyi benim görmem gerekmiyor kanka be. Mouse'u böyle çeviriyorsunuz, görüyorum. Tır çevirmiyorsunuz ya. Geç ikiye gel, ikiye gel. Bekliyorum ben sizi. Dön birliğe vur, dön birliğe vur, dön birliğe vur, birliğe vur. C C'ye vur, C C'ye vur, C C'ye vur. C C'ye vur, iç içe. Bekle, sapattım kafana. Çık geri, çık çık çık. Dön arkana, Eko hazır. Dön arkana, Eko hazır. Dön arkana. Esef çık geri. Dön arkana, Eko hazır. Dön arkana, Eko hazır. Dön arkana, Es at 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 çık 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 at çık. Dön arkana, Eko hazır. Vur yere. Ya raylık baksana nasıl vurdu aman. Geç ikiye gel. Adamlar silahları nasıl patladı. İki içine Z oyna. Es yap, çık geri. Çık geri. Sapattım kafana. Çık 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 çık. Çık. Solunu gelsene, açıl benden açıl. Uğraşma şunlarla gel.
Bas görünmezliğini. Palam soldan gelsene. Pala soldan gel. Monument var bak bekle. Pala görünmezliğini bas. Görünmezliğini bas. Pala önüm var, önüm var, önüm var, önüm var. Koş koş koş. Pa şey, şey, pala koş, pala koş. Normal pala koşsun. Dester asasta. At vur. Çıktın geri. Çok zor adam düşüyor. Niye ben onu anlamıyorum ya.
Vallahi ben de anlamadım. Bu, bu akşam değişik.
Adam çok zor düşüyor. Kafana oyna. Kafana kafana kafama. At vur. At vur kafama. Z Z Z Z Z aldım on k. Kör attı. Tamam çık bahçeye doğru çık bak. Mouse'unu çevir körsün, bana tıkla gel. Gel sol tepeye olacak. Ee, bizim to tona doğru koşsana. Asas koş. Yarcan koş. Biri gitsin artık.
Koşuyorum koşuyorum.
Asas atla vur. Amına koyayım ya. Of. Zorla oyun oynatıyorum. Dil döküyorum gitsin diye biri ya.
Toplayayım mı o şeyi?
Topla.
Tamam.
İkiye gel, ikiye gel. İkiye gelsene ikiye. Tamam topla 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 topla. Hadi topla. Çok toplamak istedim, topla. Pala koş sol bir.
Sol.
Pala bırak oraya, bırak oraya, bırak oraya. Dağıldı orası. Gel sağa sağa monumente gel. Açma görünmezlik ha sakın. Bak şurası şurası. Onu da geç, meleğe de geç, meleğe de geç, meleğe de geç. Arkası var. Meleğe geçtin gördün mü naşları? Koş. Bekle es yap. O.
Açtı.
Tamam çıktın geri. Koşmayı bir de açtı diyor adam. Gel bana, bana gel, bana gel. Tepe var bak, tepe gel bana. Bırak onları, bırak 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 bırak. Veysel atıyorlar gel. Gel gel gel. Gidiyoruz beyler şeye. Para bunlara. Pala en sağ, en sağ.
Aşağısı meç.
Dester asasla. At vur.
At.
Nasıl düşmediler?
Oğlum bunlar niye düşmüyor? Bunlar kim amına?
Allah anlamadım. <clears throat> Üçe kavurmuşum oraya.
Geç ikiye gel. Kaç kaç vurmuşsun demek?
Hemen bakıyorum.
Bir de Ha.
Botman'a gel, Botman'a gel, Botman'a gel. Botman'da bekliyorum. Önümde ırk var bak.
üç bin dokuz yüz, dört bin iki yüz, dört bin altı yüz.
Bek. Oha amına koyayım. Nasıl ölmemiş?
Ay, öyle kanka.
Demek hiç vuramayan var demek ki. Atlayamayan. Sağlı koşsana. Bir biri gitsin oraya. Lan birbirinize bakıyorsunuz lan. Ben gidiyorum diye birine nick bile yapmıyorsunuz.
Gittim, gittim, gittim. Ben körüm.
Tamam Dester Asas'ta koş. Dester Asas'ta tam ileri doğru. At vur. Tara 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 tara. Exit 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 exit. on kan aldım ölmeyeceksin. Sen şu Asas'ı de Asas'a gelmedi on kan. İkinciyi al. dokuz yüz altmış.
Bak arkama alacak tamam mı? Ayıktırma. Gel bana yürü. Yürü yürü bana doğru yürü. Bana doğru yürü. Demeçe bana doğru yürü. Arkaya blink atacaksın. Tamam bak ayıkma bak. Dönme ama sakın. Atacaksın bak. Dönme bak. Dönme. Arkana bakma. Dön şimdi arkana blink. At vur. Nereye attın lan? Çık geri. Aldım onu.
Ark arkaya demedin mi?
Çıkılmaz kanka. Tek Z'de tek tek Z'den ye bunu.
Yiyemezsin. Adam Nova elini kaldırdı öldün. Nasıl yiyeceksin?
Ne?
Botman'a gel. <laughs> Kanka nereye attın blink'i ya? İlk önce yürüyecektim biraz. Mesela sollu sol destar asasla.
Bak ilk topluyor topluyor. Ee, toplamadım.
Attara attara attara. Attara.
Yarın yokmuş gibi bir link atıyor kanka. <laughs>
İlk önce yürüyeceğim. Mesafeni alacaksın kanka. Koş.
Bak Mage ağacın oraya toplayacak.
Sağ sağ birliğe sağ birliğe koş. Punch'la Oğuz koş.
Görmez kaldım.
Oğuz koş, Oğuz koş, Oğuz koş. Dester Dester Oğuz'da at vur. Tarayın artık. Hadi adam düşsün ya. Çık geri. Çık. Gerçekten koşma öne doğru. Koşma. Bana gel. Öldün. Koşmayın abi. Dön gel birliğe vur. Dester bende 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 bende. Öldü. Orası öldü. At vur.
Palayı çeksene.
Geç botmana botmana geç. Bana doğru koşsanız da gördüm ben sizi. Bana doğru koş gel. Sol sol tepe bak. Birledim oraya bak. Buradan birledim gördün mü pala? Bekle es yap.
At.
Önüm
At vur.
Açtı.
öldüm mü lan?
Ölmüyorlar, bizi topluyorlar hala içimizden amına koyayım.
Var mı görev bitmeyen? Yok. Es kanka.
elli beş.
elli beş mi?
Ense sağlık ya.
Neyse boş ver, sıkıntı yok.
elli beş mi kaldı? Kaç kaldı?
beş kaldı.
beş yapalım. Geç bire. on, on kalan beş kalan var söylesin. otuz kırk söylemesin abi. Pala geç önüme Kirim.
Random'a bul kanka bir tek sende. Bir tek o random varmış.
Gel. Gel. En sağ geliyor. Çık geri. Mele geliyor. Çık geri. Sağdan yürü. Sağdan yürü. Sağdan yürü. Sağdan yürü. Bir sap attım, siz kaçın. Beni çek şimdi. Beni çek. Oynat beni. Oynat.
Arkana dönüp encir basıp vuracaksın. Dön arkanı. Sağlı. Bas encir buraya. Aldım mı? dokuz yüz altmış. Koş magesine. Nerede bunun magesi amına koyayım?
Hayda.
Yok.
T P Boogie.
Bana gel. Bak bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Randomlara vur, randomlara vur. Bana gel, bana gel, bana gel. Koş bana gel. Aldım on. Ölmeyin. Pot bas, destler bende koş. Bana gel, devam et önüne. Sağ bir, sağ bir. Bahçeye gitsene, bahçeye git, bahçeye git. Tara tara tara. Pala git kanka, pala git kanka. Var mı kimse?
Üç kişi var ya.
Ka
At tara, at tara, at tara, at tara. üç, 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 üç. At tara, tarayın abi. Tamam, sonra sağdaki B P'lere git. Çılgınlara gel, çılgınlara gel. Koş koş koş, pala dön sollu.
Boogie T P kanka.
Sapattım. Koş önüne. Destler ya, ya devam edin. Z tarayın artık. Vurun adamı amına koyayım ya. Adamlara da vurmuyorsunuz lan. Allah Allah. Salak. Z tara. Lan gerçek bir şey yok ya. Devam et.
Bogi'yi çeker misin?
Bogi'yi çek. Pala geçirme, pala geçirme. Birliği gördün mü ileriyi? Sağ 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 mageleri, naşları. Sağ. S, S yapın, S yapın.
Yarcan'ı çeksene kanka.
Görünmezlik yok ama.
Koş koş, basma da. Destler palada. At vur. Ananın amı ya. S kanka. Bitti mi görev?
Bitti kardeşim.
Elinize sağlık ya.
Sağ ol kral.
Elinize sağlık.
Senin de.
Elinize sağlık.
Sağ ol kral. Sağ ol kral. Teşekkür ederim herkese.
Ben anlamadım. Vallahi anlamadım <laughs> ya. Cidden anlamadım. TeamSpeak'i açayım. Ahmet buradaymış.
Connected. Channel switched.
Ya hala bu satılmadı mı? O ciddi misin ya? Zaten bundan bir sik çıkmıyor. O yüzden yani doğal olarak. Zınk güzel şey biriksin. elli iki olmuş. Adamından da bir cacık çıkmaz.
Şu nerede? on iki tane olmuş. Tamam, bir tane buji, buju deneriz. Buji ne? Buju. Bundan on tane istiyor. yüzde on ihtimal. Bir tane bulabilir miyiz acaba? Unique materyal. Ama ne istiyor ekstradan? on materyal artı Silverbird. Tamam. Kaç ya? Al. Bir tane. Bir deneyelim bakalım şansımıza ne çıkacak. İhtimal çok çok düşük. Doğal olarak. Aa, aa şey. Hemen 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 hemen. Zindana girmeyeceğim. üç bin beş yüz. bin beş yüz. Uyuz oluyorum şöyle yarım yamalak kalınca. beş yüz. Bak mesela. Bir yenileyelim. Neyse üç bin beş yüz. iki yüz elli. bin beş yüz. iki yüz elli. Başka ne var? Heh, bin beş yüz. Ha bir de kutular vardı değil mi? Nice. Tekte aldık. Güzel. Argonit güzel. İki deneme yapabiliriz diyor yani kısacası. Bir de şu var. Yani. Yani şunu vermekten bıkmadım mı harbiden yani? Benim bu işime yaramaz. Yaramaz kardeşim. Neyse kristal bloğuyla iyi bir şey çıkartıyoruz en azından.
Şunu da alalım üstümüze. Şunları da alayım ki şuraya yerleştirelim. Yarım yamalak oluyor. Şöyle yapalım. Üç, aa, eksik almışım bundan. Niye? Tamam, bu üst böyle, bu alt böyle. Tamam. Bunu da koyalım. Buraya böyle dizeriz. Bunların hepsini full biriktireceğim ve en sonunda gelip hepsini teker teker içlerinden geçeceğiz. Bujuyu da aynı yapabilirim. Bence bujuyu da öyle yapayım. Ben ne yapacağımı unuttum. Heh. Hmm, ben buraya üç bin beş yüz yazdığım için olmadı. O yüzden güzel. üç yüz elli cash. Cash gelsin ya. Şu, şu şey yerine cash gelsin. Dedik ya. Dur, şunu da kırayım bari boş kalmasın. Evet, yine boş şeyler. Yakıtmalık parça. Şimdi. Şimdi P K bulamayız yüksek ihtimal. Artık gece birdekine girişiriz ya da aynen, gece birdekine girişiriz ya. P K olduğu zaman tekrar yayın açarım.